Sevgili gençler, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan fizik bölümümüz iki bin sekiz yılından bu yana genç bilim insanları yetiştirmeye devam ediyor. Şimdiye kadar birçok lisans mezunu veren bölümümüz, iki bin onda başlattığı tezli yüksek lisans ve iki bin on altıda hayata geçirdiği doktora programlarıyla lisans üstü eğitimde de öncü bir rol üstleniyor. Bu programlardan yirmi dokuz yüksek lisans, beş doktora öğrencimiz mezun olarak bilim dünyasındaki yerlerini aldılar. dokuz profesör, iki doçent, bir doktor öğretim üyesinden oluşan deneyimli akademik kadromuzla bilimin sırlarını zorlamaya hazır mısınız? Fizik bölümü, evrenin temellerini anlamak isteyen öğrencilere geniş bir olanak sunar. İlk iki yılda mekanik, elektrik, modern kimya ve ileri matematik dersleriyle sağlam bir bilimsel altyapı edinirsiniz. Sonraki yıllarda ise kuantum fiziği, katı hal fiziği, atom ve molekül fiziği ve nükleer fizik gibi uzmanlık alanlarıyla geleceğinizi şekillendirme fırsatı bulursunuz. Tüm bu dersler modern laboratuvarlarda yapılan uygulamalarla desteklenerek bilgiyi deneyimle birleştirir. Bölümümüz sadece teorik bilgiyle yetinmez. Uygulamalı elektronik, bilgisayar programlama ve TÜBİTAK ve üniversitemiz tarafından desteklenen bağımsız araştırma projeleriyle kendinizi geliştirme fırsatı bulursunuz. Son sınıfta bir öğretim üyesinin rehberliğinde hazırlayacağınız bitirme projesiyle araştırmacı kimliğinizi ortaya koyarsınız. Ayrıca Erasmus programları ile birliğe bağlı ülkelerde de fizik eğitimini deneyimleyebilirsiniz. Mezun olduğunuzda sağlık fizikçisi, kalite kontrol uzmanı, araştırmacı veya iş güvenliği uzmanı gibi meslekler olarak özel sektörde ve kamuda birçok fırsat sizi bekliyor. Yüksek lisans ve doktora programlarımızla akademik kariyerinize de devam edebilirsiniz. Fizik bölümü bilimin ışığında yürüdüğünüz heyecan verici bir yolculuktur. Eğer siz de evrenin sırlarını çözmek, teknolojiye yön vermek ve geleceği keşfetmek istiyorsanız, fizik bölümü tam size göre. Hayallerinizi bilimle buluşturmak için sizleri de bölümümüze bekliyoruz.